Arkadaşlar e, paralel kenarda alan sorularıyla devam edeceğiz demiştik. E, dört örneği yazdım tahtaya. Soruları defterinize yazın, çözümlerine gireceğim. Arkadaşlar e, önceki derste bahsettiğim kurallar geçerli. E, A B C D bir paralel kenar, birinci örneğim. A B C D bir paralel kenar. A E uzunluğunu sekiz olarak vermiş. A E uzunluğu şurası arkadaşlar. sekiz olarak vermiş. B F uzunluğunu beş santim olarak vermiş. B F uzunluğu şurası F'ydi arkadaşlar. B F uzunluğu beş santim olarak vermiş. beş santim, sekiz santim. Buna göre alan A B C D yamuğun alanını kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bakıyorum, bakıyorum şu an. E, yamuğun, bakın yine yamuk diyorum pardon. Paralel kenarın alanı. Bakıyorum e, paralel kenarın bir kenarı ve yüksekliği belli mi? Bakın şurası paralel kenarın yüksekliği değil şu an. E, mesela şurası taban olsaydı bu tabana ait yükseklik olsaydı olabilirdi. Ama şu an orta noktasına falan gitmiş. O onun yüksekliği değil. Yani o birinci kuraldan e, şu an bunun alanını bulamam. Ama şöyle yapabilirim. Bakın e, buradan karşı noktaya, E noktasına, karşı kenara e, herhangi bir noktaya gitmiş. Ben aynı şekilde şuradan da şöyle çizsem. Bakın ne oldu? Burada A, E, B üçgeni var. Çiziyorum bunu. Şurada. A, E, B üçgeni. Bu üçgen paralel kenarın alanının yarısı değil miydi? Şu ikisinin toplamı burayı veriyordu. Bu da zaten paralel kenarın, hatta S bir, S iki, S üç demiştik. S üç de paralel kenarın yarısıydı. O zaman ben bu üçgenin alanını bulursam, iki ile çarparsam paralel kenarın alanını bulmuş olurum. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik. Tabanı da vermiş, yüksekliği de vermiş. Üçgen alanı alan A, B, E üçgeni. Alan A B E, şuraya alan yazayım. Alan A B E eşittir. Tabanımız kaç? sekiz. Çarpı yükseklik beş bölü iki. Kaç yapıyor arkadaşlar? sekiz kere beş kırk. ikiye böl yirmi santimetre kare. Bu bizim üçgenimizin alanı. Üçgenin alanının iki katı da bundan iki tanesi e, paralel kenarın alanını veriyordu. Alan bize paralel kenarı soruyor çünkü. Alan A, B, C, D, A, B, C, D dediğimiz paralel kenarımız. iki çarpı yirmi arkadaşlar. kırk santimetre kare bizim paralel kenarımızın alanı olmuş oluyor. Üçgenin, köşegenlerden gelen üçgenin alanının iki katı. Cevabı kırk santimetre kare olarak buldum. İkinci, Arkadaşlar ikinci örnekle devam ediyorum. Şekil A B C'de bir paralel kenar. A E uzunluğu E B uzunluğu eşitmiş. Bu ikisi birbirine eşitmiş. Dördüncü kuralda, bir önceki derste dördüncü kuralda e, bu aynen bu özelliği göstermiştim. İki eş parçaya bölüyordu. A D uzunluğu sekiz santim. Burası da sekiz. E, C E uzunluğu şurası on iki santim. C açısını vermiş arkadaşlar. E, otuz derece olarak. Alan A B C D'yi soruyor. Paralel kenarın alanını soruyor. Arkadaşlar nasıl yapacaktık? Hatta şöyle bir kural, e, dördüncü kuralda şunu demiştim. E, bu şu köşeden gelen bunu iki eş parçaya bölüyorsa yamuğun alanının, e, paralel kenarın alanının dörtte biri şu üçgenin alanını veriyor demiştik. Yani ben üçgenin alanını bulursam oradan yamuğa geçerim. Üçgen dediğimde şu. Şuradaki üçgenin alanını bulursam paralel kenarın alanını bulmuş olurum. Peki e, burada taban yok, yükseklik yok. Nasıl bulacağız hocam? İki tane kenarı var ve bir açısı var. Üçgen alanı alan e, E B C diyebilirim. E B C. E B C üçgeninin alanı. Nasıl yapacağım demiştim. sekiz çarpı bakın kenar diğer kenar çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs otuz. Bu kadar arkadaşlar. Şey, bir de bölü ikisi var. Taban çarpı, bakın taban çarpı yükseklik diye alabiliriz bunu. Üçgenin alanı nasıl buluyorduk? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden. Taban çarpı yükseklik bölü iki ve e, eğer açı doksan derece değilse çarpı o sinüs açıyı yazacağız. Arkadaşlar sinüs, şunları sadeleştireyim. Şurası dört olsun. Kaç oldu? kırk sekiz çarpı sin otuz. Sinüs otuz kaç? E, dik üçgenden bulalım onu. Şurası otuz. Şurası altmış olsun. otuzun karşısı bir. altmışın karşısı kök üçtü. Hipotenüs de iki idi. Sinüs otuz karşı bölü hipotenüstü. otuzun karşısı bir. Hipotenüs, hipotenüs iki. Yani sinüs otuz bir bölü ikiymiş. Ben buraya sinüs otuzun olduğu yere bir bölü iki yazarsam kırk sekizin yarısı kırk sekiz çarpı bir kırk sekiz. ikiye böl yirmi dört santimetre kare bizim şu üçgenin alanıymış. yirmi dört. Arkadaşlar e, dördüncü kural neydi? Defterinize bakın. Eğer dördüncü kuralı hatırlamazsanız üçüncü kural da vardı. Hani şuradan şunu çizersem şöyle. Burası da yirmi dörttü çünkü tabanlar aynıydı. Burası yirmi dört ise bu ikisinin toplamı da burayı veriyordu. Burası da kırk sekizdi. Buradan yapalım. kırk sekiz, yirmi dört, yirmi dört. <clears throat> Yani iki tane kırk sekiz. Şunların ikisi kırk sekiz yapıyor. Şu da kırk sekiz. iki çarpı kırk sekiz bizim yamuğun alanı olmuş oluyor. E, paralel kenarın. Şuraya yazayım. iki çarpı kırk sekiz eşittir doksan altı santimetre kare bizim paralel kenarımızın alanı olmuş oldu. E, ya da şunu dört, sadece şurayı dört ile çarparsanız o da zaten paralel kenarın alanı verecek. dört çarpı yirmi dört yine doksan altı yapmış olacak dördüncü kuraldan.
Arkadaşlar üçüncü özellik, üçüncü örnek e, alan sorusu değil ama yine bu hoşuma gitti. Bunu da koydum buraya. Bakın e, yine A B C'de bir paralel kenar K D açıortaymış. Bu açıyı iki eş parçaya bölmüş, açıortaymış. Ve A K K D'ye dik diyor. A K şu, şu K D'ye şuna dikmiş. Yani şurası doksan dereceymiş. Dik diyorsa doksan derece. Bakın paralel kenarda özelliklerde vardı. Eğer bunların ikisi açıortay ise burası dik olacaktı. Demek ki şunlar da açıortaymış. Açıortay ise burası hemen dik diyorduk ya. Bu sefer de açıortayın bir tanesini vermiş, diki vermiş. O zaman burası da otomatikmen açıortay olmak zorunda. Bunu da yazdım. Ee, ve ne geri kalanlara bakalım. A B şu uzunluk on santim, şu uzunluk sekiz santim. Arkadaşlar e, yine özellikten göstermiştim. Şu doksan dereceden karşıya giden bu e, K T doğrusu burayı iki eş parçaya bölüyor. dört, dört diye bölüyordu. Ben şunu şöyle devam ettirirsem şöyle bakın doksan derecenin içinden geçiyor. Yine burayı da aynı şekilde sekiz de burası dört, dört diye yapacak. Ve ikisi de açıortaylardan birleşip geldiği için şurası da dört demiştim. Hatta muhteşem üçlü dedim size bunu anlatırken. dört, dört, burası da dört. Bulduk mu? Bulduk. Bize K T'yi soruyor arkadaşlar. Bakın şu A B uzunluğu on santim değil mi? Şurası on santim. A B uzunluğu zaten on santim olarak bize soruda vermiş burada. E, onun bir üstü. Bunu yukarı taşımış hale gibi düşünün. Şurada ben F noktası diyeyim. F T uzunluğu da on santim olmayacak mı? F T uzunluğu da on santim olacak. Çünkü aynısı. Bunun bir tık yukarı alınmış hali gibi düşünebiliriz. Burası altı olarak verilmiş. K T burası dört olarak verilmiş. Burayı kaç olarak bulacağım? altı. altıdan dört, e, altı ile dördü toplarsanız on olacak. Yani bize de zaten K T'yi soruyordu. Şu K T uzunluğumuz altı santim olarak bulmuş olacağız. Tamamı ondu. ondan dördü çıkartırsanız altı, bu uzunluğu bulmuş olursunuz. <clears throat> Bunun alanı bulmak için de yükseklik falan gerekli. Ee, yani şu an alan için uygun bir soru değil. Devam ediyorum. Dördüncü örneğim. <clears throat> A B C'de bir paralel kenar. Paralel kenar. E, D E uzunluğu A B uzunluğuna dikmiş. D E şurası şu şuna dikmiş. Yani şurayı söylüyor. Ve D E D C'ye dikmiş ve şunu söylüyor. Bakın bunlar dikse doksan derecedir. Bunları söylemiş. yirmi beş, yedi daha otuz iki yapar. Burası otuz iki ise burası da otuz iki olmak zorunda. Paralel kenarın özelliğinden. Daha sonra arkadaşlar şunlar paralel kenar ya zaten. Şurada bir Z kuralı var. Bakın buradan böyle Z gelirsem şu açı şu açıya eşit.
Ne oldu? Bu açı, bu açı eşitse bu kenarda bu kenara eşittir. Bu kenar yirmi beş ise bu kenar da yirmi beş olacak. Çünkü ikizkenar üçgen olmuş oldu orası. E, orası yirmi beş ise burası da yirmi beş olacak. Bakın e, bütün kenarlarını buldum. Mesela buradan paralel kenarın çevresini bulabilirsiniz. iki tane yirmi beş, iki tane otuz ikiyi toplarsanız çevreyi bulabilirsiniz. Biz neyi bulacağız? İki tane vermişim arkadaşlar. Alan D E C. D E C. Şuraya S üç diyeyim. Bunun alanını soruyor, soruyor. S üç. Bir de E C uzunluğu. Şu uzunluk, buraya da X diyeyim. Şu X'i soruyor. Nasıl yapacağım arkadaşlar? Bakın burada şurası üçgen değil mi? Şu üçgen S üçü bulmak için tabanı burası. Yüksekliği lazım. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden alanı bulabilirim. Ama şu an yüksekliği bulamıyorum. E buradaki dik üçgenden bulabilirim. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Özel üçgen. Karelerini alırsanız çıkıyor arkadaşlar. altı yüz yirmi beşten kırk dokuzu çıkart. beş yüz yetmiş altı, yirmi dördün karesi yapar. Bakın yüksekliği buldum. Yamuğun yüksekliğini buldum. Üçgene bakıyorum şimdi. Tabanımız otuz iki. Yüksekliğimiz yirmi dört. Alan D E C eşittir. Taban otuz iki. Taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Yükseklik yirmi dört bölü iki kaç yapıyor? yirmi dört. Ee, otuz iki çarpı, şunlar sadeleşsin. otuz iki çarpı on iki. Yapayım arkadaşlar onu. üç yüz seksen dörtmüş bizim santimetre kare bizim üçgenimizin alanı. Aynen. Üçgenimizin alanını bulmuş olduk. Yani S üç üç yüz seksen dörtmüş. Peki X'i nasıl bulacağım? Bu X'i. Onu da Pisagor bağıntısında yapamaz mıyız? Bakın yine dik üçgen. Biraz önce direkt alanı bulmuştum. Ee, Pisagor bağıntısından şunu yapamaz mıyım? yirmi dört, otuz iki. Şurada da bir üçgen var. Çizeyim onu. Dik üçgen. Şöyle dur. Oradakine benzeterek çizeyim arkadaşlar. Şurası şöyle dik olsun. Burası kaçmış? otuz iki. Şurası kaçmış? yirmi dört. Burası x. Bize bunu soruyor. Arkadaşlar yine özel üçgen aslında bu. Neydi? Şeyleri hatırlayalım. O üç dört beş üçgenini. Bu yine üç dört beş üçgeninin büyütülmüş hali. üç, dört, beş. Bu şekilde yazabiliriz. Şunların yerlerini değiştireyim.
dört, üç, beş. üç, dört, beş üçgeni. Bunun büyütülmüş hali arkadaşlar. Sanki sekiz kat büyütülmüş hali gibi düşünün. sekiz kere dört otuz iki. sekiz kere üç yirmi dört. sekiz kere beş kırk olacak. X eşittir kırk santim. Bakın böyle özel üçgenlerde, yani böyle üçgenlerde Pisagor bağıntısında büyük sayıların e, hipote-, hipotenüsünü ya da fark etmiyor. Bu kenarı bulurken arkadaşlar şey yapmaya çalışın. Bu üç dört beş üçgenini kullanın. Muhtemelen yani çok büyük sayılarla sizlere, sizlere işlem yapmanızı istemezler. Buraya işte üç yüz on iki yazıp onun karesini almanızı istemezler. Yani özel üçgenin bir büyütülmüş hali gibi düşünün. Şey, büyütülmüş hali olduğunu düşünün diye böyle sayılar yazarlar. Bakın ben mesela otuz ikinin karesini, yirmi dördün karesini alıp ayrı ayrı alıp toplayacaktım. E, dört yüzün karesi bin altı yüz çıkacaktı. bin altı yüz neyin karesi deyip kırkı bulacaktım ama hiç gerek yok. üç dört beş üçgenin sekiz kat büyütülmüş hali dedim. kırkı buldum. Bu şekilde. Arkadaşlar paralel kenarda e, konu olarak anlattık. Özellikleri gösterdim. dört özellik gösterdim. Soru çözümlerine girdik. Alan nasıl bulunuyor? Alanı gösterdik. E, yine kafanıza takılan sorular olursa sorabilirsiniz. E, bir sonraki derste e, eşkenar dörtgen olması lazım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın.